Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf suresi otuzuncu ayeti kerime tecvid tahlili. Yevme nekulu, kaf harfini uzatan harfi medden vav geldi, meddi tabii. Li cehenneme. Nun harfi şeddeli idgamı misleyn me'al gunne. Bir buçuk elif tutuyoruz. Helim tele'ti ve tekulu. Kaf harfini uzatan yine vav harfi geldi, meddi tabii. Hel mim mezid. Sakin nundan sonra ye, mim, nun, vav harflerinden birisi gelirse idgamı me'al gunne olur. Burada olduğu gibi nun harfini mime katıyoruz ve bir buçuk elif tutuyoruz. Mim mezid. Mezid derken uzatma harfinden sonra dal harfinde de sükün yani cezim oluştuğu için meddi arız. Aynı zamanda dal harfinde cezimli durduğumuz için kalkale. Tahkik olarak okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme nekulu li cehenneme hel imtele'ti ve tekulu hel min mezid. Sadakallahul azim. O gün cehenneme doldun mu deriz. O da daha var mı der. Rabbimiz cümlemizi muhafaza eylesin. Azim olan Allah doğru söyledi.